Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok beğenmiş olduğum ve ne zamandır çekmek aklımda olan bir modeli bugün inşallah çekmek sizlere nasip oldu diyelim. İki renkli pul kullanacağız ama ben modele gerçekten bittim. Şahane oldu, renge çok yakıştı. Bunun anlatımını mutlaka size yapmalıydım diye düşünüyorum ve inşallah güzel bir şekilde anlatabilirim. Öncelikle hanımlar rengimi söyleyeyim. Bu renk sayfamda en çok giden renkler arasından bir tanesidir. Reyyan marka 56 yeşil. Cenk markada alırsanız da Nil yeşili diye, koyu Nil yeşili diye geçiyor. Cenk'te de Reyyan'da da her ikisinde de aynı ipi kullanıyorum. İpimiz şöyle arkadaşlar. Hemen ipimizin numarasını da vereyim. İpimizin numarası 357. Yazmanın kod numarası Reyyan marka alırsanız 56 Nil yeşili. Cenk marka alırsanız da koyu Nil diye geçiyor. Yazma rengimiz bu şekilde. Modelimizde şöyle bir kaleme ihtiyacımız var. Ama bunda her zaman olduğu gibi kalem oyalarında ilmeklerin gevşeme riski olduğu için 7 numaralı misina şişte kullanabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırır. Pullarıma gelecek olursam hanımlar, şöyle pullarımı yakından göstermek istiyorum. Isıya dayanıklıdır ama mutlaka ütü püf noktası var. Onu da videonun içinde sonunda modeli yaptıktan sonra nasıl ütülemeniz gerektiğini orada bahsedeceğim. Mutlaka kaçırmayın. Çünkü gerçekten bu modelde özellikle ütü detayı çok önemli. Pullarımız şu şekilde hanımlar. Çok fazla pul gitmez. Her ikisinden 15'er gram pul bile yeterli gelir. Belki de o kadar bile gitmez. Bunu tek renkte kullanabilirsiniz. Ben böyle değişiklik olsun diye her iki renkten de pul kullandım. Pulları ipe dizmenize kesinlikle gerek yok. Şöyle hanımlar 5 milimlik bu pullar 5 milim diye biliyorum. 5 milimlik Alman pulu diye satılan şöyle tırtıklı duruyor. Gördüğünüz gibi tırtıklı pullardır. Bu yeşilim yazmamın rengiyle aynı tonda Nil yeşili. Pulumun rengi. Bu da böyle pudra, çok tatlı bir pudra rengi hanımlar. Sot pudraya benziyor. Yani çok tatlı bir rengi var. Çok beğenerek almıştım. O yüzden bu şekilde ikisini kombin yaparak kullanacağım. Şimdi hemen bunları şöyle kenara bırakalım. Tığlamamızın nasıl olması gerektiğinden bahsedelim. Modelimize bir tane ip yeterli geliyor hanımlar. Tığlamamda iki zincirli hanımlar. Eliniz çok sıkı ise bunu nasıl diyeyim? 3 çok seyrek olur. 2 tam ideal oluyor. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz elinizin sıklığına göre. Modelim de bu şekilde yelpaze oyası kalıp gibi duruyor. Çok hoş bir duruşu var. Yazmaya da çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Sizlerin fikrini de yorumlarda görmek istiyorum hanımlar. Bakın şöyle Modelimi ben ütüledim. Sadece tek taraflı ütüledim. Model bittikten sonra çift taraflı ütüleyebilirsiniz. Ütü nasıl yapmanız gerektiğini videonun sonunda anlatacağım. Çünkü önce modeli göstermem lazım. Gerçekten çok şahane oldu. İsterseniz tek rengini kullanırsınız. İsterseniz benim gibi iki renkli yaparsınız. Hangisi işinize gelirse. Şimdi ben modelimi örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Çünkü başlangıç noktası zor değil arkadaşlar. İpinizi tığınıza sabitlediğinizi düşünün. Herhangi bir tığ battısından bu şekilde giriş yapıyoruz. Şöyle bakın, giriş yapıyoruz. Bunu isterseniz zürafasını gitme tığlama yapmadan da yapabilirsiniz. Yine aynı arayı zürafa, kaç zürafa burada koyduysam altına zürafa gitmeden bu modeli çok kolay yapabilirsiniz. Ama ben zürafalı şeklinde tığlamalı halini göstereceğim. Çünkü tığlama yapmadan yapamayan birçok arkadaşımız olduğu için ben tığlanmış haliyle anlatacağım modeli. Buradan giriş yaptık hanımlar. Bu güllerimizin arasında 11 tane tığ battısı olması gerekiyor. Bakalım burada kaç tane varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane tığlama zaten burada yapmışım. Şimdi hemen çiçek yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zinciri çektim. Şöyle geri döndürüyorum. İkinci bakın ilk tığ battıdan değil de ikinci tığ battısından bu şekilde giriş yapıyorum. İpi kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. Buradaki halkanın içine ilmeğime giriş yaptım. Ve elime kalemi alıyorum. Kalemimi aldım. Bir ilmeğimi takmış oldum. İkinci ilmeği takıyorum. Şimdi ilmeği aldım. Bir kapattım. İkinci ilmeği kaleme taktım. Tekrar buradan ilmeği alıyorum. Bakın bir kapattım. İlmeği kaleme takıyorum. İlmeği buradan aldım. Bir tane kapattım. İkinci tekrar bir zincir daha çekmiyorum. O zaman dibi çok güzel durmuyor. Benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Buraya bu şekilde 10 tane ilmek olana kadar ilmeklerimizi tamamlıyoruz bu şekilde. Gerçekten ben bu modeli çok beğendim hanımlar. 3, 6, 8 olmuş. 9 ve 10.'yu da takalım. Bakın bu şekilde 10 tane ilmeğimizi kaleme taktık. Yine aynı yerden giriş yapıyorum. Bu tarafta şurası sökülmesin, ilmeği uzatayım da. Aynı yerden giriş yaptım.
1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bakın hanımlar, buradan kaydırma yöntemiyle kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. İlmeği kaydırma yöntemiyle kapattım. Dibi çok böyle kalın kalın dursun. Hoşuma gitmiyor. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına giriş yaptım. Arada şimdi 11 tane zürafa yapmamız gerekiyor. 3 zincir çektim. Bakın 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Kaydırma yöntemiyle de kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 2, 4, 6, 7 tane olmuş. 3 zincir çekiyoruz. Her tığ battısının içinden giriş yapıyoruz. Giriş yapınca böyle tekrar bu şekilde ilmekle kapatmıyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz ki dibi kaba olmaması için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olmuş ve 11 tane hanımlar. Şöyle bakın, arada 11 tane tığ battısı yapıyorum. Tam ideal oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şöyle ilmeği geri dönüyorum. İlk hemen yapmış olduğum tığ battının içinden de diğerinin içinden giriş yaptım. Bu şekilde yine kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. Ve buradaki ilmeğin içine şimdi yine 10 tane dolgu yapacağım hızlıca. Hemen üstüne geçmek istiyorum çünkü. Bir de şuna değinmek istiyorum hanımlar. Başta ben ip numarası, yazma numarası veriyorum. Pulların nasıl olduğunu, milimini tanıtıyorum ve bundan rahatsız olan bazı kesimde var. İşte o videonun uzatıldığını söylüyorlar. Videoyu ilerletip izleyebilirsiniz hanımlar. Çünkü ilerletmediği bir şey var. Sıkılan, baştaki bilgiyi izlemek istemeyen videoyu ilerletebilir yani. Hemen burada arkadaşlar hızlıca dolduruyorum. 3, 6, 9 tane olmuş. 10. ilmeğimizi de bu şekilde taktık. Şimdi yine aynı yerden hemen giriş yapıyorum. 3 zincir çektik. Bakın buradan sıradaki tığ battısına giriş yapıyorum. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına giriş yapıyorum. Şimdi ben burayı hemen ilerleteyim birazcık tığ battısını, üstüne geçiş yapalım. Şimdi hanımlar buradan yine örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Çünkü başlangıç noktası kesinlikle hiç zor değil. Bakın şuradan tığ battısının içinden şöyle girerek başlıyoruz zaten. Oradan da çok kolay bir şekilde göreceksiniz. Yani zorlanacağınızı düşünmüyorum başlangıç noktasında.
Diyelim ki ipinizi tığınıza sabitlediniz hanımlar. Şöyle göstereyim hemen. İpinizi tığınıza sabitlediniz. Şuradaki 1, 2, 3, 4 zürafa boşluk bırakarak şuradaki başlangıç noktasından tığ battığınızla giriş yapıp başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum burada. Sonra ilmeğimi bu şekilde kalemden çıkartıyorum. Şimdi hanımlar önce altını bitirip ilmekleri kalemden çıkartırsanız kalemin dibindeki ilmekler bozulma yapıyor ve sizi zorlar. O yüzden misina şiş kullanabilirsiniz. Önce tamamını yaparsınız, sonra ikinci kısmına geçersiniz. Böylelikle ilmekleriniz bozulmamış olur. 7 numaralı misina şişiniz yoksa 2-3 tane kalem kullanarak ilmeklerin kalemden çıkmamasını engelleyebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Burada 4 tane zincir çektim ve şuradaki ilmekten hemen giriş yaptım. İlmeklerimiz dönerse de mutlaka ilmeklerimizi düzeltelim. İlmekleri düzeltmezsek şey durmaz. Mesela bu ilk ilmeği aldım, bakın gergin duruyor. Aa, benim oyam olmadı mı diye kesinlikle düşünmeyin. O yani açıldıkça buradaki gerginlik tamamen gidiyor arkadaşlar. Şimdi elimi vallahi hafiften şöyle ıslıyorum. Pulları böyle parmağıma yapıştırdım arkadaşlar. Çünkü tek tek pulları almamız gerekiyor. Bakın pulumu bu şekilde ilmekten kurtardım, tığımı. Pulu aldım. Bu şekilde kapattım. Bakın buradan kapattım. Sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Bakın sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Bir tane zincir çektim. Burada bir zincir çektim. Tekrar ilmeği aldım. Bak ilmekten kurtardım tığımı. Pulumu aldım. Pullarımızın tersi yüzü var hanımlar. Bu normalde ipe dizirken tersine düzüne bu pullarda bakmıyorum ama bu model için bakabilirsiniz. Şöyle pulun düzü tarafı şu tarafta kalsın. Şöyle ucun gelen kısmı da tersi olmuş oluyor. Ve buradan ilmeği aldım. Pardon. İlmek de çıktı hemen. İlmeği aldım, bu şekilde pulumu geçirdim ve kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim. Şimdi yine buradan pulumu alıyorum ve ilmeğinden geçirdim. Bakın bu şekilde sıradaki tığ battısı ilmekten giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmeği kurtardım. Buradaki pulumdan alıyorum.
Kapattım. Sıradaki ilmeği aldım. Bakın böyle bu şekilde sıralı sıralı pulu dizmiş oluyoruz. Bir zincir çektim. Ve pulumdan aldım. Buradan kapatıyorum. Sıradaki ilmekten geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Yine buradan pulumu aldım. Sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Bakın bu şekilde hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Elinize bir bant yapıştırıp da öyle de yapabilirsiniz. Ya da hafif ıslatıp hemen pullar yapışıyor zaten. Öyle de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse pulları o şekilde yapabilirsiniz. Ama ipe dizildiğinizde bu performans olmuyor hanımlar. Onu da söylemiş olayım. İpe dizildiğiniz zaman bu şekilde olmuyor yani. Bu da zor değil. Uğraştırmıyor yani. Burada hani video çekerken biraz sıkıntılı olabiliyor. Oturduğunuz yerde çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Altına gittiğinizde pul kısmı gerçekten çok keyifli gidiyor. Yorucu bir model değil yani. Pulumu aldım bu şekilde ve kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bir pul daha alalım bu rengimizden. Pulumu bu şekilde aldım ve kapattım. Kapattıktan sonra hanımlar son pulumuzu yaptıktan sonra bakın şöyle son pulu da aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battısından giriş yapıyorum. Bakın bu şekilde hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battısından giriş yaptım. Yani 4 bir tarafta zürafa, 4 de bir tarafta kalmış oluyor. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve şimdi buradaki ilmekleri de tığımdan çıkarttım. Kalemimden çıkarttım. Ve buradan şimdi buna başlamış oluyorum. İki tane de bundan yapalım. Video yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi mavi pulumuza geçtik. Mavi pulumuza da geçtiğimizde arkadaşlar tekrar mavi dedim, pardon, su yeşili. Çok tatlı bir rengi var bunun arkadaşlar. Şimdi bu pulumuza geçiyoruz. Bir renk birinden, bir renk birinden, üç renk de kullanabilirsiniz. Nasıl kombin yapmak uygun görüyorsanız. Buradan bakın ilmeği aldım. Sıradaki ilmeği alıyorum.
Bir tane zincir çektim. Tığımdan şöyle bu bombili taraf şeye gelsin, ters düz olsun. Pulumu tığıma taktım. İlmeği buradan alıyorum ve kapattım. Sıradaki ilmekten giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmeği tığımdan kurtardım. Bu şekilde tığıma taktım pulumu ve tekrar buraya yerleştiriyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum ve bir zincir çektim. Şimdi gelelim hanımlar, ütüsünü nasıl yapmamız gerekiyor? Asıl püf nokta burada ütüsünde, bu modelin bu şekilde güzel durması ütüsünde tamamen. Öncelikle modelimizi bitiriyoruz. Modeli bitirdikten sonra ütüsünü bekletmiyoruz. Önce el ütüsü yapıyoruz bu şekilde hanımlar. Önce şöyle çekiştirerek el ütüsü yapıp modelimizi düzenliyoruz. Bakın şöyle düzenliyoruz el ütüsü ile. Ondan sonra bu modeli pullarımızın şu tırtıkları düzlenmemesi için modelimizi tersinden üstüne bir bez kullanarak, eski bir yazma olur, beyaz alt yazmaları olur. Üstüne biz bez kullanarak hem ön yüzünden hem de arka yüzünden yazmanızı ütüleyebilirsiniz. Kesinlikle hiçbir sorun olmuyor. Şurasını zaten ütüledim. Çok yapmış olduğumuz pullardan zaten. Modelim bu şekilde hanımlar. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Umarım modelimi de beğenirsiniz. Ben renklerin tatlılığına inanın bittim. Çok şahane oldu. Birçok model zaten resme yansıtılamıyor maalesef ki. Aslında gerçekten daha şahane yakından yani resme yansıtabildiğimiz kadarıyla yansıtabiliyoruz. Mutlaka denemelisiniz demiş olduğum modellerden bir tanesi arkadaşlar. Beğeni yaparak kanalıma destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Modelin yakın çekimi Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Bir başka modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.